Herkese merhaba. Orta Doğu bölgesinde zaman hızlandı, adeta bir felakete doğru hızla akıyor. Her şey Hamas'ın yedi Ekim'de geçtiğimiz yıl o saldırı dizisiyle başladı. Ardından da İsrail sanki bunu bekliyormuş gibi kendi saldırılarını başlattı ve olay Gazze'de başladı. Sonrasında Batı Şeria'ya, Lübnan'a uzandı. Yemen'i, İran'ı, Irak'ı, Suriye'yi içine alarak bir kar topu gibi ama bir felaketler kar topu gibi büyüyerek karşımızda devasa bir soruna doğru dönüşmek üzere. Orta Doğu'da her şey değişiyor. Dün bildiğiniz ne varsa hepsi yerini bilmediğimiz tuhaf ama tehlikeli yeni gerçeklere bırakıyor. İran'ın bir Ekim'de İsrail'e karşı düzenlediği yüz seksen bir balistik füzeyle yaptığı saldırıdan sonra İsrail intikam yeminleri ediyor. Aslında İsrail'in misilleme yapacağı bir durum yok. Aylardır aşağılanan İran'ın kendisiydi. İran misilleme yaptı. Misilleme yapana misilleme yapılmaz. Generalleri öldürüldü, konsolosluğu bombalandı. Başkentinde çok önemli bir misafiri kendisine emanetken yatağında öldürüldü. Ancak İsrail bu tür saldırılara pek alışık değil. Yani kendisine misilleme yapılmasına hiç alışık değil. En ufak bir tehlike ihtimali dahi İsrail'i harekete geçirmeye yetiyor. İran'ın bir Ekim füze saldırısı ise tehlike olasılığından çok ama çok daha fazlasıydı. bir Ekim'de İran, İsrail'in hava savunma sisteminin ne kadar geçirgen olduğunu kanıtladı. Aslında bunu ilk önce Hamas ispatlamıştı. Soba borusuna benzeyen iptidai Hamas füzeleri bile binlerce sayıda atılınca, yani çok sayıda atılınca İsrail'in o kibirli demir kubbesi delik deşik olmuştu. Aynı şekilde Hizbullah'ın attığı pek çok insansız hava aracı ve roket de İsrail topraklarına düşmeyi başarmıştı. Yemen'in iki bin kilometreden attığı füze bile Tel Aviv'e düşebildi. Ancak bir Ekim İran saldırısı oldukça farklı özellikler taşıyor. İran bu saldırıda daha önceki Hizbullah, Hamas veya Yemen saldırılarında görmediğimiz etkili füzelerini de kullandı. İran'ın füzeleri nükleer başlık taşıyabilecek türden füze olabileceğini kanıtladı. Yani İran'ın nükleer bir silah olsa bu tür füzelere koyarak İsrail'e gönderebileceği, İsrail'e nükleer başlıklı füze ile saldırabileceği kanıtlanmış oldu.
İran bir Ekim'de eğer isteseydi İsrail'de yaşanan hasar düşünülemeyecek kadar büyük olabilirdi. Bu nedenle İran'ın bir Ekim saldırısı İsrail'de çok büyük bir maddi hasara yol açmadıysa da zihinlerdeki dokunulmaz, korunaklı İsrail düşüncesini yıktı. Yahudiler İsrail'in etrafında aşılamaz bir kalkan olduğunu düşünüyorlardı. Bu bir algı. Tıpkı kral, daha doğrusu bizdeki e, sıfatıyla Peygamber e, Davut'un ilahi korumalı kalkanı gibi. Başka bir deyişle İran saldırısı İsrail'in savunma doktrinini köklerinden salladı. İsrail bir yandan Lübnan'a feci hava ve kara saldırılarını sürdürüyor. Diğer taraftan İran'a çok ağır bir misilleme hazırlığında olduğunu söylüyor. Bazı yorumcular bu saldırının Hamas'ın yedi Ekim saldırısının yıl dönümünde gerçekleşebileceğini iddia ediyorlar. Yani bu gece veya yarın sabah. İsrail Başbakanı Netanyahu, İran füze saldırısıyla büyük bir hata yaptı ve bunun bedelini ödeyecek diyor. Bu sözler pek çok İsraillinin dilinde. Hatta bazı İsrailliler bunun bir fırsat olduğunu, İran tırnak içinde söylüyorum belasından kurtulmak için İsrail'in ve müttefiklerinin İran'a bunu gerekçe göstererek saldırmaları gerektiğini söylüyorlar. Bunu söyleyenler arasında eski bakanlar, başbakanlar, entelektüeller, aydınlar, birçok insan var. İsrail'in İran'a yapacağı saldırının ölümcül olacağı, büyük olacağı vesaire söyleniyor. Ancak böyle bir saldırının sadece İran üzerinde değil, tüm bölge üzerinde, Amerika Birleşik Devletleri üzerinde ve hatta tüm dünya üzerinde ölümcül sonuçları olacağını söyleyenler de var. Bunların başında ise Amerika Başkanı Joe Biden geliyor. İsrail'in aklındaki hedefleri, yani İran'da vurmayı düşündüğü hedefleri dört başlık altında ele alabiliriz. Nedir o hedefler? bir. Petrol ve gaz tesisleri, rafineriler, boru hatları ve ilgili ekonomik altyapı. iki. Askeri komuta merkezleri, kontrol merkezleri ve hava üsleri. üç. Füze ve İHA depoları ve bunların üretildiği fabrikalar. Ve dört. Nükleer tesisler. İran'ın nükleer programı kapsamında yer alan tesislerin vurulması. İşte İsrail'in İran'da vurmayı düşündüğü dört hedef bu dört grupta sayılabilir. Amerika bu seçenekleri ilk duyduğundan beri diken üstünde. Özellikle demokratlar Kamala Harris, Joe Biden, Ve bunun bunlar, ve onların ekipleri. Çünkü İsrail bu hedeflere büyük bir saldırı düzenler ise tüm dünyayı karıştıracak bir el bombasının pimini çekmiş gibi olacak. Bundan ilk zararı görecek olan ise Kasım ayında Amerika başkanlık seçimlerine girecek olan Demokrat Parti ve onun adayı Kamala Harris olacak. Netanyahu adeta Trump'ı seçtirmeye çalışıyor diyebiliriz. Zaten başından beri böyle. Gazze meselesinden dolayı demokratlar belki de yüzde birlik, yüzde ikilik, belki daha fazla oy kaybetti. Diyecek, ama bunu çok kritik eyaletlerde kaybettiler. Diyeceksiniz ki bunun ne önemi var? Çok önemi var. Çünkü Amerika'da başkanlık yarışı kafa kafaya gidiyor. Belki de sonuçları Müslüman oylar belirleyecek, Arap oylar belirleyecek. Gazze meselesi nedeniyle negatif etkilenen siyahlar, Hispanikler ve solcular belirleyecek. Bu kadar kritik bir durum var. Ve Netanyahu bunu biliyor. Biden'ın, önce Biden'ın şimdi Harris'in seçilmemesi için Netanyahu elinden ne geliyorsa yapıyor. Onlar Trump istiyorlar. Amerika Başkanı Biden, hiçbir yönetim İsrail'e benden daha fazla yardım etmedi. Hiçbiri, hiçbiri, hiçbiri diye vurgu yaptı ve devam etti. Dedi ki ve bence Netanyahu bunu hatırlamalı. El hak doğrudur. İsrail'e hiçbir başkan Biden kadar yardımcı olmadı. Biden İsrail ne isterse ikiletmeden her şeyi verdi. Gazze'ye atılan bombalar, Lübnan'a bırakılan o tonlarca bomba, bunların hepsi Amerikan yapımı. O uçaklar Amerikan yapımı. Demir kubbe, işte diğer arovlar, hava savunma sistemleri, saldırı sistemleri hepsi Amerikan yapımı. Ve bunların büyük bir kısmı Amerika'dan İsrail'e para karşılığında gönderilmedi, bedava gönderildi. Milyarlarca dolarlık para İsrail'e silah aktı. Biden bunu yaptı ama Biden bunu gönüllü mü yaptı veyahut da bunu yapmamak gibi bir seçeneği var mıydı? İşte orası tartışılır. Netanyahu da bunu biliyor. Amerika'yı sadece Biden yönetmiyor, başkan yönetmiyor. Kongre var, senato var, temsilciler meclisi var. Pek çok kurum var. Amerika'da kim olursanız olun bazı şeylere mecbur kalabilirsiniz. Aslına bakarsanız Biden Netanyahu'yu hiç sevmemişti. Ama yedi Ekim saldırısı öylesine işleri değiştirdi ki Hamas'ın bu saldırısı sonucunda bir Netanyahu koltuğunu korudu İsrail'de. İsrail kabinesi canlandı, dirildi. Ülke içerisindeki kopmalar, bölünmeler azalmaya başladı. Ve ülke savaş nedeniyle birleşmek zorunda kaldı. İkincisi, Amerika Netanyahu'yu yola getirmeye çalışırken Biden kendisini birdenbire İsrail'de, Tel Aviv'de buldu. Netanyahu'nun ayağına gitmek zorunda kaldı.
Neyse, Netanyahu yine de Biden'ı istemiyor. Demokratları istemiyor. Harris'i istemiyor ki Harris'in de eşi Yahudidir normalde. Kimi istiyor? Trump'ı istiyor. Çünkü Trump Orta Doğu'da İsrail ne yapmak istiyorsa aynı şeyleri yapmak istiyor. Trump derken sadece bir kişiden bahsetmiyoruz. Trump'ın temsil ettiği Amerika'daki grup, bunlar Netanyahu'nun Orta Doğu'da yapmak istediği şeyleri kendi lehlerine, Amerika'nın lehine görüyorlar. Biden'a sordular. Netanyahu Amerika seçimlerini etkilemeye mi çalışıyor? Biden hayır diyemedi. Bilmiyorum dedi. Bilmiyorum. Bu ne demektir? Evet. Netanyahu Amerikan seçimlerini etkilemeye çalışıyor demektir Biden'ın bu sözleri. Peki Amerika'nın korkusu ne? İsrail Amerika'yı İran'la savaşa sokmaya çalışıyor. Başkan Biden'dan veya demokrat yönetimden İsrail hiç korkmadı, korkmuyor. Çünkü İsrail hükümetinin arkasında bir başka Amerika var. Bunu bir önceki videomuzda da bir miktar açıklamıştık. O videoya da referans verebiliriz. Öncelikle gelelim İsrail'in olası saldırısının neler olabileceğine. Bunu doğru bir şekilde tasvir edebilirsek Amerika'nın korkusunu da çok rahat bir şekilde anlayabileceğiz. İsrail öncelikle İran'ın petrol ve gaz altyapısını vurmaktan bahsediyor. İran dünyanın önemli petrol ve gaz üreticilerinden. Bunu biliyorsunuz. Türkiye bile bir kısım ihtiyacını İran'dan karşılıyor. Boru hatları var Türkiye ile İran arasında. Ancak İran'ın petrol altyapısı savunmasız durumda. Kolayca vurulabilir. Ayrıca ekonomik müeyyideler altındaki İran'ın yıkılan rafinerilerini kısa bir süre içerisinde yeniden yapabilmesi imkansız gibi bir şey. İran şu anda iki büyük rafineri üzerine ekonomisini yaslamış durumda. İran ekonomisi, İran'da hayat şu anda iki büyük rafineriye dayanıyor. Bunlara yapılacak büyük bir saldırı İran'ı karıştırır, kaosa sürükler. Otomobiller durur, ekonomi durur, halk sokaklara inebilir, kuyruklar oluşur, kıtlıklar başlayabilir. Eğer saldırının boyutu iki rafineriyi aşar, kuyular ve diğer altyapıyı da vurursa İran ekonomik olarak taş devrine dönebilir. Çünkü İran'ın ihracatının yüzde seksenden fazlası petrole ve gaza dayalı. Devletin gelirlerinin çok büyük bir kısmı da petrole dayanıyor.
İran ülke olarak da Tahran rejim olarak da böyle bir şeye müsaade edemez. Böyle bir şeye dayanamaz. Ancak buna engel olacak hava savunma sistemleri de mevcut değil. En azından bunları koruyabilecek bilinen bir hava savunma sistemleri yok. Kısacası İran'da iki rafinerinin ve birkaç kritik tesisin vurulması İran muhalefetini güçlendirebilir, harekete geçirebilir, İran ekonomisini çökertebilir. Bunun İran için anlamı adeta bu dünyada kıyamettir. Rejim için adeta ölüm tehlikesidir. Ve İran böyle bir şeyin olması halinde tüm bölgeyi ateşe verebileceğini daha önce söylemişti. İranlı pek çok uzmana göre böyle bir şeyin olması halinde İran bölgeden dışarıya petrol ve gaz akışına müsaade etmeyeceğini söylüyor. İran'ın bunun için elinde iki kritik güç de var. Bunlar Basra Körfezi'nin dışa açılan kapısı olan Hürmüz Boğazı ve diğeri de Kızıldeniz'i Hint Okyanusu'na bağlayan Babel Mendeb Boğazı. Basra Körfezi dünya petrol üretiminin en az yüzde otuzunu üretiyor ve dünya petrol rezervlerinin yüzde ellisi bu körfezde. Basra Körfezi dış dünyaya dar bir boğazla bağlanıyor. Hürmüz Boğazı'yla. Bu dar boğaz Basra Körfezi'ni Umman Denizi'ne ve Hint Okyanusu'na, oradan da bütün dünyaya bağlıyor. Suudi Arabistan'ın petrolü, Katar'ın petrolü, Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrolü, Kuveyt'in petrolü ve İran'ın elbette petrolü, Irak'ın petrolü Basra Körfezi'nden, Hürmüz Boğazı'ndan dünyaya açılıyor. İşte bu boğazın kuzeyinde kim var? İran var. İran diyor ki benim petrol kuyularım, rafinerilerim vurulur ise bu durumda ben de bu körfezden dünyaya bir damla petrolün çıkmasına müsaade etmem. Bu boğazın çalışmasına engel olurum. Geçmişte bunu çeşitli defalar söylediler. Ama böyle bir şey yaparlarsa ne olur? Savaşın içerisine Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Katar, bölgede kim varsa girebilir. Çok büyük zarar görürler ve onlar da bu ateş topunun içinde yer almak zorunda kalabilirler. Yani İsrail İran'ı vurur ise Basra Körfezi'ni de vurmuş olabilir. Aynı şekilde bir diğer hayati su yolu olan Kızıldeniz ile Aden Körfezi'ni, yani Hint Okyanusu'nu birbirine bağlayan Babel Mendeb de tıpkı Hürmüz Boğazı gibi çok kritik bir boğazdır. Ve bu boğazın bir kıyısında, hatta iki kıyısı gibi de düşünebilirsiniz, hem kuzeye doğru hem doğuya doğru Yemen bulunuyor. Yemen'de ise İran'ın müttefiki olan Husiler var. Yani kim var? İran var. Husilerin füzesinden roketine, insan hava aracına, mühimmatına tamamını İran temin ediyor ve İranlılar büyük ihtimalle Yemen'de faal bir şekilde bulunuyorlar. Ayrıca İran'ın bazı gemileri de bu bölgede dolaşıyor. Deniyor ki eğer İran saldırıya uğrarsa Babel Mendeb boğazı artık çalışamaz hale gelir. Peki Babel Mendeb'de gemiler vurulursa, hani şu ana kadar da vuruldu bazı gemiler ama çalışamaz hale gelirse, tamamen orası kapanır ise bundan kim zarar görür? Bundan Avrupa zarar görür, Uzak Doğu zarar görür ama en çok Süveyş kanalını işleten Mısır zarar görür. Dünya deniz ticaretinin yüzde on ikisi bu Babel Mendeb'den geçiyor. Dünya petrol ticaretinin ise yüzde dokuzdan fazlası buradan geçiyor. Bundan bütün petrol üreticileri zarar görür. Ayrıca petrol tüketicileri de. Ama dediğim gibi Mısır'ı da savaşın içine çekebilecek İran karşısında belki, bilemiyorum. Yani senaryo öylesine karışık, öylesine girift bir tabloyla karşı karşıyayız ki Mısır'ın tavrı ne olacak bilemiyoruz. Ama karşımızda bütün bölgeyi kasıp kavurabilecek ve aklınıza gelebilecek bütün ülkeleri içine çekebilecek bir savaş ortamı olduğunu söylemek mümkün. İranlıların çeşitli kanallardan dünya kamuoyuna duyurduğu bir diğer yanıt şekli ise gerçekten dehşet verici. İran'da Tahran merkezli bazı yorumcular diyor ki eğer İran vurulur ise, rafinerileri, petrol kuyuları vurulur ise İran bu durumda diyorlar Azerbaycan'daki petrol yataklarını, doğalgaz yataklarını da vurabilir. Suudi Arabistan'daki petrol yataklarını, doğalgaz yataklarını da vurabilir ve Birleşik Arap Emirlikleri'ndeki enerji yataklarını vurabilir. Bu üç ülkeyi özellikle sayıyorlar. Bu Tahran merkezli yorumcular genellikle Kuveyt'i, Katar'ı saymıyorlar. Bunun da bir nedeni büyük ihtimalle hani İsrail'le ilişki durumuna göre ve Amerika ile belki ilişki durumuna göre ama ne kadar bu doğru bilemiyorum. İran özellikle bu üç ülkeyi sayıyor. Azerbaycan'ı sayma nedenlerine bir de büyük ihtimalle İsrail'e petrol sağlıyor olması ve İsrail ile savunma işbirliği içerisinde olması. İran böyle bir şeyi yapar mı? Diyorlar ki İran yanarsa dünyayı yakar. Hani biz Ukrayna için söylemiştik ya, kendisi yanan başkasının yanmasını umursamaz. İran yanarsa bütün bölgeyi ateşe verebilir mi?
Yani çok uzak bir ihtimal gibi de açıkçası durmuyor. Ama böyle bir durumda da Kafkasya'dan Basra Körfezi'ne, Yemen'e, efendim Kızıldeniz'e bütün bir bölgenin alev alması insanın tasavvur bile etmekte zorlanacağı bir tablo gibi duruyor. Yine İranlı bazı uzmanların iddiasına göre eğer İran tesisleri vurulur ise İran roketleriyle, füzeleriyle İsrail'in petrol altyapısını da vurabilir. İsrail'i enerjisiz bırakabilir. İsrail'i enerjisiz bırakmak çok zor değil. İsrail küçük bir ülke ve onun tesislerini vurduğunuz zaman, çok az sayıda tesisi vurduğunuz zaman İsrail'i felç edebilirsiniz. Şimdi şu saydıklarımızın yarısı bile olsa petrol fiyatları iki yüz doları kolayca aşabilir. Hatta kıyamet senaryosunda, en kötü senaryoda üç yüz dolar, beş yüz dolar gibi fiyatlar bile mümkündür. Bunun anlamı ise tüm dünyada yaşanacak korkunç bir enflasyon, bir kaostur. Petrol sahalarının ateşe verilmesinin en büyük etkisi ise Çin ve diğer Doğu Asya ülkelerinde görülecektir. Çünkü İran petrollerinin yüzde doksanı Çin'e gidiyor. Aslında Amerika'nın Orta Doğu petrollerine bağımlılığı son yirmi yılda müthiş bir hızla düştü. Amerika'nın kendi petrol kaynakları da var. Net ihracatçı haline geldi. Alaska'da çeşitli yerlerde yeni yataklar açıyorlar, yeni enerji kaynakları buluyorlar. Ancak fiyatlar artarsa Amerika'da da enflasyon patlar. Hatta bu dediklerimizin bir kısmı Kasım ayından önce olur ise, Kasım seçimlerinden önce olur ise Amerika'da başkan kim olacak sorusunun cevabını petrolün varil fiyatı belirler. Kamala Harris'in seçilme ihtimali oldukça düşer. Önceki videomuzda ifade etmiştik. İsrail Amerika'dan kopuk hareket etmiyor. Kendi başına hareket ettiği kanaatinde hiç değilim. Belki Biden'dan kopuk hareket ediyor olabilir ama benim kanaatim odur ki Amerika'da demokratların dışında, Biden'ın, Harris'in dışında başka bir Amerika'yla paralel koşut politikalar izliyor İsrail. Yani Orta Doğu'da Amerika Amerika'ya karşı, Amerika Amerika'yla çarpışıyor ve İsrail'in birlikte hareket ettiği Amerika özellikle Çin'i Orta Doğu üzerinden vurabilmek için bu politikaları destekliyor. Trump seçilir ise benim kanaatim şudur, daha sonra bunu detaylandırmak düşüncesindeyim. Ukrayna'daki savaşın sona erme ihtimali yüksektir. Ukrayna'nın Rusya'ya verilerek ve Ukrayna'daki ateşin Orta Doğu'ya taşınması ihtimali de yine çok yüksektir. Trump döneminde ateş bu bölgeye, yani maalesef bizim bölgemize daha kuvvetli bir şekilde düşebilir.
İsrail'in İran'da vurabileceği diğer hedefler ise askeri komuta merkezleri, havaalanları, füze ve İHA depoları ve fabrikalar. İHA'ları üreten, füzeleri üreten fabrikalar ve bir de nükleer tesisler en önemlisi. Ancak nükleer tesisler ile füze depoları açıkta bulunmuyor. Yani açık havada bu tesisler yapılmış değil. İran nükleer tesislerini dağların altına inşa etti. Füzeler ve İHA'lar da yeraltı şehirlerinde tutuluyor. Tıpkı Hamas gibi, tıpkı Hizbullah gibi İran'ın da yer altında tünelleri var. Düşünsenize, kendi ülkenizde tünel kazıyorsunuz, oralara bir şeyler saklıyorsunuz. Neden? Çünkü artık tehlike nereden geliyor? Karadan değil, denizden değil. Asıl tehlike şu anda havadan geliyor. Gökyüzünü, atmosferi, semayı eğer koruyamazsanız ülkeniz korunaklı olmamış oluyor. Bu nedenle İsrail bunları, yani İran'ın füze depolarını ve nükleer tesislerini uzun menzilli füzelerle vuramaz. Çünkü füzelerle ne kadar kuvvetli patlayıcı olursa olsun içinde, o füzeyle, hani atom bombası değilse belki, o füzeyle yerin altındaki bir tesisi yok etmeniz mümkün görünmüyor. Bu durumda İsrail'in bu tesisleri savaş uçaklarıyla vurması gerekir. Bin kilometreden fazla bir mesafeyi geçeceksiniz. Sonra İran'ın içine gireceksiniz ve İran'da bunları vuracaksınız. İşte bu da İsrail için riskli olacaktır. Kaldı ki uçakla bile vursanız başarı ihtimali düşük gibi görünüyor. Ve burada önemli bir noktada şu: İsrail vurduktan sonra büyük ihtimalle İran'ın da İsrail'i vurmak imkanı kalacaktır. Çünkü İran'ın elinde kaç füze olduğu bilinmiyor. İşte beş bin, on bin, yirmi bin, yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin kaç olursa olsun bunun yarısını bile yok etmiş olsanız İran geri kalan füzelerle İsrail'e ölümcül bir saldırı düzenleyebilir. Ve İsrail'in kaldıramayacağı zararları Tel Aviv'e verebilir. İran'ın nükleer tesislerine yapılacak saldırının bir diğer riski ise İran'ın dünya ile bağlarını bu konuda toptan koparmasıdır ve nükleer doktrinini kökten değiştirmesi olur. İran'da geçerli olan Hamaney fetvasına göre nükleer teknolojiye ulaşmak İranlılar için serbesttir. Ama Hamaney diyor ki nükleer silah yapamazsınız. Bu yasaktır, haramdır vesaire. Ya güya yasak. Ancak E şimdi İsrail İran'ı vurmak istiyor. İran'ın nükleer silah yapmaya gayret etmediğini kimse söyleyemez. Hatta bazı uzmanlar diyorlar ki İran gizlice bu nükleer silahı yaptı. Başka uzmanlara göre ise İran'ın şu an gelmiş olduğu noktada istediği zaman nükleer silah yapabilir. Uranyum zenginleştirmesi gibi çeşitli aşamaları İran büyük oranda halletmiş gibi görünüyor. En azından iddia bu yönde ve yine aynı uzmanlara göre İran'ın Nisan ayına kadar on adet nükleer silah yapabileceği söyleniyor. Yani bugüne kadar İran'ın nükleer silah yapmadığı, yap, yapıp yapmadığı ise henüz belli değil. Eğer İran bunu yaptıysa elinde füzeler de var. Kendisine bir saldırı yapılır ise bilemiyorum artık nasıl bir nükleer imkana sahipler. Bu füzelerle İsrail'e bir cevap da verebilir mi? Her şey mümkündür. İran'la savaşta İsrail'in en büyük dezavantajı ise çok küçük bir ülke olması. İsrail İran'a yüz yumruk atsa bile İran yine de ayakta kalabilir. İran çok büyük bir ülke. Ancak İran'ın atacağı esaslı bir yumruk İsrail'i yerle bir edebilir. Çünkü İsrail sadece yirmi iki bin yüz kırk beş kilometre kare. Başka bir deyişle İsrail Konya ilimizin sadece yüzde elli yedisi büyüklüğünde. Çölleri vesaireyi çıkardığınızda İsrail'deki nüfus sadece bir atom bombasının ortadan kaldırabileceği kadar küçük bir yerde yaşıyor. İsrail çok savunmasız. Etrafı Müslüman halklarla çevrili. Bir tarafında deniz var ve binlerce kilometre ilerlediğinizde bile İsrail'e dost ülke bulmakta zorluk çekiyorsunuz. Bu nedenle İsrail İran'a bir vuruş yapacak ise İran'ın kendisine karşılık vermesine hiç şans vermemesi lazım. Hiç imkan vermemesi lazım. Yani ikinci vuruşa imkan vermemesi lazım. Bunu ise İsrail tek başına yapamaz. Geçmişte İsrail nükleer programı ve diğer silah programlarını hedef almıştı. Biliyorsunuz Irak'ta Saddam Hüseyin'in nükleer programını İsrail havadan vurdu, yok etti. Aynı şekilde Suriye'de başlayan bir çalışmayı da yok ettiler. İran'da ise çeşitli sabotajlarla bunu yapıyorlardı, suikastlerle yapıyorlardı. İran nükleer programında yer alan pek çok bilim insanı, teknisyen, görevli İsrail'in suikast timleri tarafından öldürüldü. Ve İran'ın bazı tesislerine de sabotajlar yapıldığını, İran'ın yavaşlatıldığını biliyoruz. Fakat bu tür saldırıların bir sınırı var.
İran bir sürpriz yapar ise, şapkadan tavşan çıkarır ise, yani nükleer silah çıkarır ise İsrail için çok kritik, çok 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 ama çok, yani kelimelerle anlatamayacağımız kadar büyük bir tehlike var demektir. İsrail çok küçük bir ülke. Bu özelliği sadece nükleer açıdan değil, konvansiyonel yönden de onu kolay vurulabilir bir hale getiriyor. İsrail'in su ve elektrik hatlarını vurmak zor değil. İran bunu başarabilirse İsrail felç olabilir. İsrail'in Hayfa'daki petrol depolarını, Hayfa ve Aşdod'daki rafinerilerini vurmak demek, İsrail ekonomisini durdurmak, İsrail'de su ve elektrikleri kesmek, araçları yakıtsız bırakmak anlamına gelir. İsrail İran'ı yakmaya hazırlanıyor. Ancak İran yanarsa tüm dünyayı yakabilir. İran Ukrayna'ya benzemez. Ukrayna'nın buğdayı, arpası vardı. İran'ın ise petrolü ve gazı var. Petrol ve gaz hiç şüphe yok ki buğday ve arpadan daha yanıcıdır, daha yakıcıdır. Şimdilik bu kadar. Çok kritik günlerden geçiyoruz. İşte yedi Ekim bu gece veya yarın veya yarından sonra, yani Hamas'ın saldırısının yıl dönümünde İsrail İran'a saldırır mı? İsrail bir çılgınlık yapar mı? Çılgınlığa karşı taraf daha büyük bir çılgınlıkla karşılık verir mi? Görüyorsunuz, uluslararası ilişkiler hepimizin hayatını bir şekilde etkiliyor. Bugünlük bu kadar efendim. Sonraki yayında daha güzel, daha düzgün, daha hoş haberlerle, ümit ederiz ki barış haberleriyle karşınızda olabiliriz. Bugünkü analizimiz bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Konuyla ilgili veya diğer konularda yorumlarınızı, görüşlerinizi bizlerle paylaşırsanız çok sevinirim. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Hoşça kalınız.